Selam beyler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün yine bir WolfTeam videosuyla karşınızdayım. Bugün Hakan kardeşimizin isteği üzerine bir kez daha çar diziyoruz. Çarlara nakit atıyoruz. Hakan kardeşimiz e, durumu kötü bir arkadaştı. Ben de hemen WolfTeam JOYGAME tarafından bana gönderilen maddi destekle sizlere, yani sizlerin isteği doğrultusunda sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Hakan kardeşimiz bana Instagram'dan ulaştı, D M'den. Abi maddi durumum kötü, ailem nakit çekmeme izin vermiyor, ailem nakit çekmem için de para vermiyor, oyuna param harcanır diyor diye mesaj atmış. Kardeşim hiç üzülme, burada Prophet abin var. Her şeyi biz hallederiz. Biz verdiğimiz sözleri tutarız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yüz bin Joy para hesabına gelmiştir. Bunu çevirmek artık sana kalmış. Ben çarından çıkıyorum. Güle güle harca kardeşim. Videolarımı takip et. Videolarıma yorum yap. D M'den ulaş. Ben daha sana ve nice kardeşlerimize maddi destekte bulunmaya devam edeceğim. Bu oyunda nakit dağıtmaya devam edeceğim. İyi oyunlar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun. Nakitin çarına eklendi. Artık çevirisi senden. Seviliyorsun kardeşim. Kendine iyi bak. Hoşça kalın.